Heyecanını yaşarken Ankara'nın Mamak ilçesinde husumetli akrabalar arasında silahlı çatışma çıktı. 3 kişi hayatını kaybetti, olayda bir kişi yaralandı.
Oha lan. Ha gel de burada polislik yap işte. Gel de burada polislik yap abi.
Kafenin önünde karşılaştılar. Bir anda silahlar çekildi. 3 kişi hayatını kaybetti.
Oha.
Türkiye yeni yıl heyecanını yaşarken Mamak'ta bir kafe önünde silahlı çatışma çıktı.
Vay.
Aralarında husumet olduğu öğrenilen Abdülmenav Karaman, Abdülmuttalip Karaman ve Murat Karaman tartışmaya başladı. Tartışmanın kavgaya dönüşmesi sonucunda Murat Karaman silahla kurşun yağdırmaya başladı.
Oo, adam arkadan geliyor. Bir dakika, bir dakika lan. Adam sağdan geliyor. Bak.
Tartışmanın kavgaya dönüşmesi sonucunda Murat Karaman silahla kurşun yağdırmaya başladı. Grupta bulunan bir kişi de silahla karşılık verdi.
Evet, direkt geldi. Direkt öldürmeye geldi adam. <clears throat>
Çatışma anları güvenlik kameralarınca kaydedildi. Kafede bulunanlar polis ve sağlık ekiplerine haber verdi. Olay yerine gelen 112 acil servis ekipleri yaralanan Abdülmenav Karaman,
Bak arkadaşlar, şu polisliğin bu kadar zor olduğunu bak şurada söyleyeyim ben size. Twitch'te ne sıkıntı olacak abi? Haberleri izliyoruz anasını satayım. Haberler dünyaya, bütün Türkiye'ye yayılıyor. Ne sıkıntısı? Bak abi, bir polis olarak sen ilk ekip olarak olay yerine geliyorsun. Yüzlerce kişi var. 3-4 kişi yerde yatmış, ölmüş, yaralanmış. Hadi gel de kontrol et. İnsanlar bağırıyor, çağırıyor. Psikopat. Ya, çok zor ya. Kolay değil ama bayağı zor iş yani.
Abdülmuttalip Karaman, Murat Karaman ve kafede müşteri olarak bulunan Nasrullah Uyar'ı hastaneye sevk etti.
Hadi gel burayı kontrol et. Bu arada yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yeni yılınız kutlu olsun. Umarım hep beraber çok güzel bir yıl önümüzde olur. İstediğiniz ne varsa umarım istediğinizden çok daha iyi bir şekilde karşınıza çıkar. En önemlisi sağlıklı, sevdiklerinize beraber güzel bir yıl, yeni yıl geçirirsiniz. Beraber. Devam edelim.
Tüm müdahalelere rağmen Abdülmenav Karaman, Abdülmuttalip Karaman ve Nasrullah Uyar hayatını kaybetti.
Oğlum bunlar Türk mü yoksa Arap mı? Ne? Karaman. Karaman Türk değil mi? Evet, Türk herhalde Karaman. Hayatlarını kaybetti. Bu ne?